Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada gönlümüzü derinden etkileyen yüce bir olaya tanıklık ediyoruz. Allah'ın izni ve lütfu ile Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe'nin örtüsü ve mübarek kabrinin örtüsünden birer parça Yüce Allah'ın sevgili kulu, Mürşid-i Kamilimize ulaştırıldı. Bu sıradan bir olay değil, ilahi bir lütuf, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti üzerindeki rahmetinin bir tezahürüdür. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor: Muhakkak ki Allah ve melekleri Peygamber'e salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin, ona tam bir teslimiyetle selam verin. Bu ayet, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yüceliğini ve ona olan bağlılığımızı en güzel şekilde ifade eder. Allah Teala melekleriyle birlikte Peygamber Efendimiz'e salat ediyor. Biz de onun ümmeti olarak ona olan sevgi ve saygımızı her an tazelemeliyiz. Bugün ise bu sevgi ve saygı bizzat Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ilahi bir işaretle mürşidimize ulaştırdığı bu mukaddes emanetlerle bir kez daha somutlaşmıştır. Mürşid-i Kamilimiz bu manevi değeri yüksek emanetleri teslim alırken bizlere Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitmenin, onun sünnetine bağlı kalmanın ne kadar büyük bir lütuf olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mirası sadece sözde değil, gönüllerde, amellerde ve tüm hayatımızda kendini göstermelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur: Benim ümmetimden bir grup kıyamete kadar hak üzere olacak, muhalifleri onlara zarar veremeyecek. Nihayet Allah'ın emri gelinceye kadar onlar bu hali sürdürecekler. Bu hadis, mürşidimizin de içinde bulunduğu yolun doğruluğunu ve Allah katındaki değerini bizlere hatırlatır. O, Allah'ın izni ile insanları hakka davet eden, onları manevi terbiye ile olgunlaştıran bir rehberdir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bu emanetleri göndermesi de onun bu yüce görevdeki sadakatini ve Rabbimize olan bağlılığını tasdik eder niteliktedir. Değerli kardeşlerim, bu kutsal emanetler sadece birer nesne değildir. Onlar bizlere Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin duasının ve rahmetinin bir tezahürüdür.
Mürşidimize bu emanetlerin ulaştırılması, onun manevi makamını ve Rabbimize olan yakınlığını bizlere gösteriyor. Bu vesileyle bizler de mürşidimizin yolundan ayrılmadan, onun rehberliğinde Allah'a ve Peygamber Efendimiz'e olan bağlılığımızı daha da kuvvetlendirmeliyiz. Rabbim bizleri Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gidenlerden ve bu yolda sabırla yürüyenlerden eylesin. Mürşidimizin ellerinden, bu kutsal emanetleri alan mübarek ellerden bizlere de manevi nur nasip etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.